Herkese merhaba. Bugün annemle alışveriş merkezine geldik. Sinemaya gideceğiz. Merhaba anne.
Merhaba.
Arkada da kardeşim var. Yine çıkmıyordu. Heh, gördük. İşte ara sıraları göstereceğim. Ay, ara sıra göstereceğim ve evde de işte bir rutin falan yapacağım. Ben sonra da vlogumuzun sonuna geleceğiz. Şimdilik birazdan görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar biz sinemaya girmeye karar verdik. Annem var işte, kardeşim var. Şimdi devam <laughs> ediyoruz buradalar. İşte böyle sinemaya gireceğim falan, sonra eve gideceğiz, ders çalışacağım. Sonra işte yatacağım, onları falan çekerim. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz sinemaya gidiyoruz. Çok güzel alışveriş yaptık yılbaşı için, değil mi anne?
Evet.
Onları da ben eve gidince size göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Sinemadan çıkınca da güzel güzel vlogumuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi sinemaya geldik. Yani ben girdim. Annem girmedi. Ben çektim ve solum oh, başlıyordu. Bay bay. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Sinema çok güzel geçti. Sinemada da çektim ama ışıklardan dolayı hiçbir şey gözükmedi. Feneri de bu telefonu açamadım, anlamadım ya. Fenerin nasıl açıldığını hatırladım. Fener yukarıdan açılıyor diye unutmuşum. İşte aldığım ürünleri birazdan göstereceğim. Çok güzel bir gün oldu dediğim gibi. Dememiştim. Şimdi diyorum. Film çok güzeldi işte, birazcık duygusaldı, birazcık güzeldi. Scooby-Doo çok güzeldi. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bugün çok güzel bir gün oldu. Sizi seviyorum. Kısa bir vlog oldu. Bay bay. Kaldığımız yerden video devam ediyoruz. Bugün aldıklarımızı göstereceğim Allah. Şimdi düzü nereye ya bunun? Heh. Çok güzel değil mi? Merry Christmas. Çok güzel ya. Arkadaşlar bu bir yastık kılıfı. Yastığı almadık, kılıfı aldık. Yastık zaten vardı. Gerek yok. Zaten ya Aralık'ta daha ucuzlaşır diye düşünüyorum ama şu an yılbaşı ürünleri çok pahalı ya. Anlamadım. Bir bu var. Bekleyin at. Oo, tam gitti. Şimdi de bir bu var. Çok güzel. Bu da aynısı zaten bir de. Harika. Geliyor. Hazır mısın? 3, 2. Dırın, dırın, dırın. Bu da Christmas'lı şeyleri çok sevdiğim için bu da çok güzel oldu. İki yönlü. Gitsin şimdi konuşmaya başladım. Dur. Benim en sevdiğim oyuncak. Dur bakayım da. Bu da benim vazgeçilmezim, bir de memom var. Kayıp balık memo var. Uuu.
Şimdi arkadaşlar videomuza düzgünce devam edebiliriz. Çok güzel yılbaşı ürünleri vardı. Christmas'a Türkiye'ye girmiş diye düşünüyorum. Yani Ankara girmiş. Christmas'a girmişler artık. Güzel şeyler satıyorlar ama tişört satmadılar. Ama bir bakacağız işte internette işte alacağız. Çok güzel olanlar. Şu anda işte yorulduk. Filmimi izledim. Çok güzeldi. Zaten filmden de ne oldu falan onları da anlattım ama eve gelince anlattım. Işıklar orada hiç gözükmüyordu. Çok güzel bir gün geçirdim. Yarın çok yoğun bir gün başlıyor. Tam uyumalık bir gün başlayacak yarın çünkü uzun bir tam 5 saat dershanem var. Sonra hafta içi de rahat değil ya. Hafta içi de çok var. Yani bir de tatil yok. <laughs> Şimdi ben size öncekileri göstereceğim. Sonra da zaten kaldığımız yani bitiyor, vlog bitiyor. Artık yatacağım birazdan. O yüzden vlogun sonuna geldik. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Ünlü bir YouTuber'la oynadım. İsmi Lala başlıyor. Onu da artık şey yapabilirsiniz. Tahmin. Evet, videomuz aslında bitmedi. Şimdi vlog bitti aslında ve şimdi sohbet etmeye başlayabiliriz. Şimdi burası sohbete giriyor. Aralıkta ne yapacağım? Şimdi Aralık'a girmeden önce Kasım'ın 30 çekiyor. Ya, Kasım'ın 30'unda hoş geldin Aralık videosunu çekip Kasım'ın gece 12'sinde göndereceğim. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Daha çok var ama Aralık'ta da çok güzel Christmas videoları gelecek. Şu an önümde bir sürü şey var. Hem onları yiyorum hem de size şey anlatıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani Aralık'ta bir sürü güzel videolar geldi Christmas'la ilgili. Odamı süsleyeceğim. Odama Noel Baba'nın yeri yapacağım. Böyle şuraları şöyle göstereyim. Yatak birazcık dağınık. Yani aldıklarım var. Bekleyin. Şu kısmı görüyorsunuz ya. Bu kısmı ya şöyle göstereyim. Şu tablo olacak mı olmayacak mı ona karar veremedim. Yeşil olacak bu. Boyamayacağız, merak etmeyin. Hani elflerin rengi yeşil ya. Hep onları koyacağız. Böyle atkı olsun işte şeker olsun onları koyacağız. Ve ben düşünüyorum. Şuraya da böyle güzel şeyler sereceğiz yılbaşı ile ilgili. Buraya yazılar falan çok güzel olacak. Işık olacak. Benim arkama da çok güzel süslemeler yaparım ve şu an yemek yediğim yere. Yemeği göstermeyeyim, şöyle durayım. Birazcık gözüktü ama buraya da bilgisayarın falan olduğu yere de çok güzel şeyler yapacağız. Arkada da oyuncaklar var zaten. Şurada iPad şeyler gözüktü. Orada işte aslında çok var ama gözükmüyor şu an. Bir dakika, videonun kaç dakika olduğunu görmem lazım. Heh. Şimdi işte güzel güzel süslemeler yapacağız. Onları yayınlayacağım ama bir ay sürebilir işte. Çok zor olacak, uzun olacak. Şimdi size fotoğraflarını belki videonun sonunda koyarım. Ya koyarım zaten.
Şöyle bir şey var. Ya, yani yurt dışında harika şeyler yapmışlar ama evin içine değil. Evin dışını harika süslemişler. Nasıl yaptınız? Ya biz bunu yapabilir miyiz diye sordum ama yapamazmışız. Neden? Hem o kadar yani onları fotoğraflardan da göreceksiniz. O kadar şey satılmıyor yani. Noel nasıl yapıyor bilmiyorum. Türkiye'de o kadar yok. O kadar uzun kablo yani uzun Noel ışıkları satılmıyor. Sonra şekerden lamba yapmışlar. Lambayı şeker yapmışlar daha doğrusu. Ağaçları süslemişler yani. Bir ili ilk mahalleyle başlamış sonra ile doğru gitmişler. Bunu Ekim'de başlamışlardı büyük ihtimal. Haziran'da da olabilir. Çok olmuştur onlar da. Yani ne zaman başladı bilmiyorum da. Bunu Kasım'ın değil de bunu Perşembe günü gördüm. Bu Perşembe bu arada. İşte çok uzundu. Çok güzel yapmışlar. Bir ili yani ilk mahalleden başlamış sonra ile doğru gitmişler. Ya bir ili yapmışlar neredeyse. Çok güzel olmuş. Ya il ve ilçe de olabilir. Ya bir uzun yapmışlar işte. Yürüyorsun yürüyorsun bitmiyor. Toplam kaç kilometre desek. Kilometre bilmiyorum ama adam konuşurken şey diyordu. 270 yok. Kilometresini bilmiyorum ama çok uzundu. Ankara kadar <laughs> vardır artık bilmiyorum. Çok uzundu. Onlarınkileri göstereceğim. Videoda telif yeriz diye koyamam. Başka bir adamın kanalı ve çok ünlü bir adam. O yüzden fotoğraflarını koyacağım. Video sonuna geldik. Bugünkü vlogumuz bu kadardı. Sizi seviyorum ve bay bay.